Zengin gelin köpeğiyle derin bir uykuya dalmaktadır. Yatakta kucaklanmış ve bugün evleneceğini tamamen unutmuş gibi görünüyor. Neyse ki Dora'nın iyi arkadaşları var. Hala uyuyor mu? Dora, uyan. Aa kızlar, günaydın. Geç kalacağını biliyorduk. Hazırlanmana yardım etmeye geldik. İlk önce köpük banyosu yapmalısın. Saçınızı kurutmalı ve taramalıyız. Ve makyaj. Arkadaşlar gelini hazırlamak için birlikte çalışıyorlar. Elbiseni giy ve bir salona gidelim.
Uh-huh.
Kızlar, sizsiz ne yapardım? Fakir gelinimiz Shelly'nin bir gelinliğe ihtiyacı var. Saten kumaşın bel kısmını bu şekilde sıkalım. Deneyelim ve bir ip kayışı ekleyelim. Önünde sevimli bir kurdele var. Ve dantelli kurdele elbisesinin daha zarif ve bir araya getirilmiş görünmesini sağlayacaktır. Elbise pahalı bir butikten olmasa bile. Umarım bu topuklar yapacağım tüm danslar için yeterince güçlüdür. Harika görünüyorsun Shelly. Shelly'nin erkek arkadaşı ona evlenme teklif ederek kız arkadaşına sürpriz yapmak istedi. Her şeyi önceden hazırladı. Bart fotoğraflarını bir ağaca koydu. Ayrıca koridorda giymesi için bir elbise de ekledi. Tatlım, bakmak yok. Vay canına, burası tanıştığımız yer. Shelly, benimle evlenir misin? Evlenirim. Shelly çok mutluydu. Erkek arkadaşının kollarına düştü ve dans etmeye başladılar. Belki de elbiseyi denemenin zamanı gelmiştir. Bart'ın dili tutulmuştu. Zengin gelin için bir korse yapalım. İki katmana sahip olacak. Beyaz kumaş ve altına. Üstüne tam oldu.
Uh-huh.
Bir kurdele ve kalın bir iplik korse bağlaması yapmamıza yardımcı olacaktır. Korseyi dantelle süsleyelim. Üstte inciler ve yapay elmaslar var. Kabarık bir etek belini dışarı çıkarır. Önünde büyük eteğin içinden bacaklarını göstermek için bir kesik vardır. İnciler tülün her tarafında. Dora'nın elbisesi bir başyapıt gibi görünüyor. Arkasında altın bir kurdele var. Dora en iyi butikten bir elbise sipariş etti.
Uh-huh.
Kızımızın evlendiğine inanamıyorum. Dora, hazır mısın? Vay canına, bu elbise harika görünüyor. Sen bir kraliçesin.
Wow.
Arkadaşlar bu tasarıma bayılıyor. Başka neye ihtiyacımız olduğunu biliyor musun? Aksesuarlar. Bir gerdanlık ve küpeler bu görünüm için mükemmeldir.
Uh-huh.
Peki kızlar, gelinimize içelim.
Çiçek telinden bir çiçek tacı şekillendirelim. Dal ve kuru çiçekler ekleyelim. Basit ve doğal bir çiçek taç, Shelly'nin saçında harika görünüyor. Fakir gelin er ya da geç evleneceğini biliyordu. Kafama takmak için bir şeye ihtiyacım olacak. Çiftliğinin yakınında büyüyen kuru çiçeklerden bir çiçek taç yaptı. Kalp şeklindeki bir halkanın içine parıltılı tülü geçirelim. Kenarlarını dantelle süsleyelim. Süslü bir butikte yapılmış gibi görünüyor. Ayrıca parıltılı, pullu bir kurdelesi var. Çok güzel bir baş parçası. Zengin gelin stilisti Jean Baptiste Lalileo'ya koşuyor.
Hi.
Sadece bir peçe eklememiz gerekiyor. Profesyonel olduğunu biliyorum. Para benim için sorun değil. Bu muhteşem görünüyor. Bu uygun değil. Peki ya bu? Bunun için çok da heyecanlanmadım. Bu oldukça zorlu bir görev. Özel bir modelimiz var. Yeni Paris'ten geldi. Vay canına! Üzerinde deneyeceğim. Çok güzel. Mükemmel.
Yeah.
Onu alacağım. Harika. Ve düğününüz için tebrikler. Kuru çiçeklerden bir buket yapalım. İple bağlayalım ve bir kurdele yapalım. Güzel bir şey yapmak çok para gerektirmez. Buket, çiçek tacıyla harika görünecek. Hazırlıklı olmak istiyorum. Düğün tarihim yaklaşıyor. Ya hiç çiçeğim yoksa? Hayal bile edemiyorum. Önceden bir buket yapsam iyi olur. Kuru çiçekler solmayacak ve şimdi evimi dekore edecekler. Halkalara yapay elmas ekleyelim. Kalp şeklinde ipek bir yastık onu ön plana çıkarıyor. Damat da düğüne hazırlanıyor. En pahalı yüzükleri almamız gerekiyor. Doğru aksesuarları ancak bir VIP kuyumcuda bulabiliriz. En pahalı yüzüklere ihtiyacımız var. Her şeyi ödeyeceğim. Aa, işte sahip olduğumuz tüm yüzükler. Başka bir şeyiniz var mı? İşte daha fazla para. Lütfen bana elinizdeki her şeyi gösterin.
Hmm.
Başka bir şeyimiz var. Gelinime istediği her şeyi vereceğim.
Yeah.
Yaşasın. Artık çalışmak zorunda değilim. Düğün Maldivler'de yapılacak. Düğün için mükemmel bir ada. Yüzükler çok parlak. Çift çok sayıda konuk davet etti. Burada neler oluyor? Birisi şaka yapmaya karar verdi. Bir arkadaşı gelin kılığına girdi.
<laughs>
Kalabalık gösteriye bayılıyor. Camille, beni eşin olarak kabul ediyor musun? <laughs> Sakin ol tatlım. Zengin insanların benzersiz bir mizah anlayışı vardır. Konuklar saatlerce güldü. İşte gerçek gelin. Bu önemli bir an.
Çift birlikteliklerini bir öpücükle imzaladı. Yeni evli çiftimizle tanışın. Yeni evliler yüzüklerini verebilir. Aa, çok tatlı. Camille ve Dora'ya tebrikler. Düğüne gelen tüm konuklar eğleniyor. Hayat harika. Tek bir kulak çubuğundan çok sayıda yüzük yapabileceğimizi biliyor muydunuz? İkisini metalik akrilik boya ile boyayalım. Peki ya ucuzlarsa? Bu yüzükler çiftin sevgisini gösteriyor. Damat ve gelini fakirdi. Bu yüzden yüzük almaya güçleri yetmiyordu. Ama Bart bir çözüm buldu. Tarlada çalışıyordu. Yoruldu ve biraz kola almaya karar verdi. Bir fikrim var. Kutudan çıkan yüzükler bizim alyanslarımız olacak.
Uh-huh.
Çift konuk davet etmemeye karar verdi. En önemli şey birbirlerine olan hisleri. Yüzü kızaran gelin damadına doğru yürüdü. Rahip konuşmasını yaptı ve çift yeminlerini söyledi. Seni sonsuza kadar seveceğime söz veriyorum. Ben de. Pekala, yüzüğü verme zamanı. Bart yüzüğünü cebinde buldu. Çiftler öpüştü. Artık sonsuza kadar birlikte olacağız. Bir kağıt pipetten eş parçalar keselim. Bir karton tabana yapıştıralım. Fakir çiftin çok daha küçük bir kutlaması var. Gelin arka bahçede kendi başına bir masa yaptı. Taze ekmek. Herkes buna bayılacak. Shelly, damadı ve arkadaşları için bardak getirdi. Ah, horozlar ve kazlar düğünümü mahvetmek istiyor. Şşş, sizi sonra beslerim. İşte ilk konuklar. Seni gördüğüme sevindim tatlım. Buna inanabiliyor musun? Horoz neredeyse kruvasanımı çalacaktı. Ne kadar kaba. Bana ondan bahset. Köpük kağıttan 3 katlı bir pasta keselim. Her katman bir şişle sabitlenir ve cilalanır. Pastayı tereyağlı krema ile kapatalım. Ve bu tonlar Dora'nın en sevdiği soyut tabloya benziyor. Katmanlar yenilebilir altınla süslenmiştir. Ve fondandan yapılan çiçekler çok gerçekçi görünüyor. Aşk kelimesi pastayı tamamlıyor. Düğünler bundan ibarettir. Zengin gelinin arkadaşları onun için bir pasta seçtiler. Pasta şefi harika bir iş çıkardı. Sizce de öyle değil mi? O yaptı. Hepsi senin sayende. Topuklu ayakkabı giyerken pastayı taşımaya çalışmak tarihe geçecek. Dikkatli ol. Her tarafı kum olacak. Mutlu çift pastayı kesti. Tadı çok lezzetli.
Arkadaşlar yeni çifte kendi yaptıkları bir pasta getirdiler. Uygun ve lezzetli bir hediye. Ve biraz daha ikram var. Arkadaşlar yeni çifti ve gelecekteki yaşamlarını birlikte kutladı. Ve yeni evliler birbirlerine pasta yedirdiler ve güldüler. Dekoratif çiçeklerden bir buket yapalım. Kenarları bunun gibi altın bir fırçayla boyayalım. Buketi boncuk dizileri, dantelli kurdeleler ve kristallerle süsleyelim. Ne muhteşem bir buket. Çok sevimli. Kızlar hazırlanın. Buketi fırlatma zamanı. 1, 2, 3. Yakaladım. Hayır, önce ben evleneceğim. Onu bana ver. Kızlar sakin olun. Herkes bir buket alacak. Dora herkesi mutlu etmeyi başardı. Bart'ın atı taze saman çiğniyordu. Damat gelini getirdi ve ata binmesine yardım etti. Bart ve Shelly ata bindi ve gün batımına doğru yola çıktı. Gelin bu süreçte buketini kaybetti. Belki bu bir işaretti. Bu bir dahaki sefere Tom'la evleneceğim anlamına geliyor. Shelly'nin arkadaşı buketi bulduğu için gerçekten mutluydu. Farklı çiftlerin farklı gelir düzeyleri vardır. Ancak aşık olduğunuz zaman bunun bir anlamı olmaz.